Kıymetli arkadaşlar, Almanca metin okuma ve anlama etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Metnimizin orijinal sesi de var. Onu da dinleteceğim. Güzel bir okuma, dinleme e, ve anlama pratiği yapacağız. Hemen başlayalım. Metnimizin başlığı. Metnimiz şöyle. Feuer in der alten Börse in Kopenhagen. Feuer in der alten Börse in Kopenhagen, yani Kopenhag'daki eski borsa binasında, eski borsada yangın şeklinde çeviriyorum. Tekrar ediyorum. Feuer, yangın, in der alten Börse, yani Börse burada arkadaşlar borsa, borsa binası. In der alten Börse, yani eski borsa binasında yangın. Nerede? Kopenhag'da. Tam olarak çevirdiğimizde, yani tersten gelelim. Kopenhag'da eski borsa binasında yangın diye başlığı çeviriyorum. Şöyle tekrar açıyorum. Hemen başlayalım metnimize. Değerli arkadaşlar, şöyle nokta nokta gidelim. Evet. In der Stadt Kopenhagen. In der Stadt Kopenhagen, yani Kopenhag şehrinde hat es ein großes Feuer gegeben. Hat es ein großes Feuer gegeben. Yani Kopenhag şehrinde büyük bir yangın meydana geldi anlamında çeviriyorum. Şöyle gelelim. Evet. Kopenhagen ist die Hauptstadt in dem Land Dänemark. Kopenhagen ist die Hauptstadt in dem Land Dänemark. Kopenhag Danimark'ta, yani Denmark, yani Danimarka'nın başkentidir. Hauptstadt, Hauptstadt başkent anlamındadır diye çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kopenhag Danimarka'nın başkentidir diye çevirdik. Şöyle şuradayım. Evet. Das Feuer. Das Feuer, Feuer burada ateş anlamında, yangın anlamında arkadaşlar. Das Feuer war in der alten Börse. Yangın eski borsa binasındaydı. Eski borsa binasındaydı diye çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan da gelelim. Das Gebäude, yani bu bina, Gebäude bina anlamında. Das Gebäude ist fast vierhundert Jahre alt. vierhundert Jahre alt, yani bina hemen hemen dört yüz yaşındaydı diye çeviriyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, metnimizin gördüğünüz gibi burada sesi de var. Orayı da açacağım. Orayı da dinleteceğim. Öncelikle metnin Türkçe çevirisini yapalım. Sonrasında oraya geçeceğiz. Şöyle aldım. İşte borsa binasını görüyorsunuz. Şöyle şuradan metnimizi okumaya devam edelim. Bakalım. Evet. Das Feuer hat große Teil von dem Gebäude zerstört. Das Feuer hat große Teil von dem Gebäude zerstört. Yani yangın binanın büyük bölümünü, büyük bölümünü, evet, hat große Teil, yani büyük bölümünü, mesela büyük bölümüne zarar verdi diye çeviriyorum arkadaşlar. Ya da büyük bölümünü yıktı diye çeviriyorum. Şöyle geldim. Evet.
Das Dach von der alten Börse. Das Dach, Dach yani çatı. Das Dach von alten Börse yani eski borsa binasının çatısı und ein großer Turm, ein großer Turm yani büyük kulesi sind eingestürzt. Sind eingestürzt yani yıkıldı anlamında. Yani eski borsa binasının çatısı, ein großer Turm ve büyük kulesi yıkıldı diye çeviriyorum arkadaşlar. Şuradayım. Evet. Es ist noch nicht klar. Henüz diyor belli değil, henüz açıklanmış değil. Warum das Feuer ausgebrochen ist. Es ist noch nicht klar. Warum das Feuer ausgebrochen ist. Yani yangının neden çıktığı henüz belli değildir diye çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Evet. In der alten Börse, yani bu eski borsa binasında hat es seit einiger Zeit Bauarbeiten gegeben. In der alten Börse hat es seit einiger Zeit Bauarbeiten gegeben. Yani bu eski borsa binasında belli bir süreden beri, seit einiger Zeit, yani belli bir süreden beri Bauarbeiten, yani bina inşası, bina yenileme inşası diye gegeben vardı yani. Yani belli bir süreden beri bu eski borsa binasında bir inşaat vardı diye çevirelim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şöyle şuradayım. Evet. In dem Gebäude, yani bu binanın içerisinde war, waren viele Kunstschätze. In dem Gebäude, bu binanın içerisinde waren viele Kunstschätze, yani bu binanın içerisinde yani tarihi, yani değeri yüksek, yani hazine değerinde sanat eserleri vardır diye çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Burada Feuerwehrleute, Feuerwehrleute itfaiye demek arkadaşlar. Feuerwehrleute haben Kunstwerke aus dem brennenden Gebäude geholt. Yani e, itfaiyeciler, evet itfaiyeciler bu yanmakta olan binadan sanat eserlerini diyor çıkardılar. Çıkardılar. Feuerwehrleute yani itfaiyeciler haben Kunstwerke aus dem brennenden Gebäude, yani sanat eserlerini yanmakta olan Gebäude'den, yani binadan geholt, yani alıp çıkardılar anlamında çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, neredeyim? Şuradayım. Evet. Die Menschen in Dänemark möchten, dass die zerstörte Börse wieder aufgebaut wird. Die Menschen in Dänemark, yani Danimarka'daki insanlar möchten, istiyorlar. Neyi? Dass die zerstörte Börse, yani bu zarar görmüş borsa binasını wieder aufgebaut wird. Yani tekrar yeniden inşa edilmesini istiyorlar diye çeviriyorum arkadaşlar.
Neredeyim? Şuradayım. Evet. Vor dem Brand, vor dem Brand yani yangından önce. Vor dem Brand yangından önce haben viele Touristen die Börse besichtigt. Haben viele Touristen yani birçok turist die Börse, bu, bu borsa binasını ziyaret etmekteydi arkadaşlar. Besichtigt yani gelip bakmaktaydılar diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, ne yaptık? Güzel bir gazete makalesini çevirdik. Şimdi onun sesini dinleyelim arkadaşlar. Şöyle sesini dinlerken de ben altını çizeceğim ki nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Evet.
Feuer in der alten Börse in Kopenhagen. In der Stadt Kopenhagen hat es ein großes Feuer gegeben. Kopenhagen ist die Hauptstadt in dem Land Dänemark. Das Feuer war in der alten Börse. Das Gebäude ist fast vierhundert Jahre alt. Das Feuer hat große Teile von dem Gebäude zerstört. Das Dach von der alten Börse und ein großer Turm sind eingestürzt. Es ist noch nicht klar, warum das Feuer ausgebrochen ist. In der alten Börse hat es seit einiger Zeit Bauarbeiten gegeben. In dem Gebäude waren viele Kunstschätze. Feuerwehrleute haben Kunstwerke aus dem brennenden Gebäude geholt. Die Menschen in Dänemark möchten, dass die zerstörte Börse wieder aufgebaut wird. Vor dem Brand haben viele Touristen die Börse besichtigt.
Kıymetli arkadaşlar, ne yaptık? Burada da yani bir makaleyi okuduk. Bu makalede şöyle bakalım mesela yeni öğrenebileceğimiz kelime, mesela Feuer kelimesi ateş demek. E, bu, bu Börse kelimesi arkadaşlar borsa demek. Borsa. Evet. Şimdi şöyle e, bakalım. Hauptstadt başkent demek arkadaşlar. E, <clears throat> Gebäude bina demek arkadaşlar. Gebäude bina demek. Şöyle diğer paragraflara bakalım. Orada neler görebiliriz? Yine große Teile. Große, yani Teile burada bölüm, parça anlamında. Mesela das Feuer hat große Teile von dem Gebäude zerstört. Yani alev, yani ateş, yangın. E, große Teile von dem Gebäude, yani binanın büyük bir bölümünü, binanın büyük bir parçasını demek istiyor. Burada zerstören kelimesi yıkmak anlamında arkadaşlar. Yine e, burada Turm kelimesi var. Turm o da kule. Kulesi. Einstürzen o da yıkmak anlamında. Ee, yine bakıyorum ausgebrochenen ya o da parçalamak, yıkılmak anlamında. Evet. Bau, Bauarbeiten yani bina inşası anlamında. Burada Kunstwerke yani sanatsal işler. Kunstschätze, Kunst, Kunstschätze o da yani sanat hazinesi diye çeviriyorum arkadaşlar. Brennen yanmak anlamında. Evet.
Burada Brand kelimesi var. O da ateş anlamında. Brand yani yanma. Vor dem Brand yani yangından önce, yanmadan önce. Değerli arkadaşlar, böyle bir etkinliği daha sona erdiriyorum. Lütfen takipte kalın. Almanca öğrenen arkadaşlarınızla ve çocuklarınızla bunları paylaşın. Bunların onların anlamasına, dinlemesine ve konuşmasına büyük bir yardımı olacaktır bu etkinliğin arkadaşlar. Bir sonraki etkinlikte tekrar görüşmek dileğiyle.